Erva, Erva.
Efendim?
Hemen bu çikolataları saklamamız gerekiyor.
Ki?
Çünkü Hello Neighbor geliyor.
Ne? Hemen saklayalım bir tane be.
Çabuk al bakalım.
Hepsini.
Evet.
Nereye saklayabiliriz?
Bakalım gerçekten geliyor mu?
Teyze buraya koyuyorum.
Evet, hemen maviş kuşumuzun yanına buraya saklayalım.
İnşallah görmez.
Bakalım gerçekten tuzağımıza düşecek mi?
Şuraya da bir sak. Teyze, Hello Neighbor gerçekten gelecek. Işıkları kapatacak mı acaba?
Bakalım çikolataları da bulabilecek mi acaba?
Hmm, çok korkuyorum.
Ben de, hadi bekleyelim. Evet çocuklar, bakalım Hello Neighbor gelip çikolatalarımızı bulabilecek mi? Ve ışıklar kapanacak mı acaba?
Çok korkuyorum. Işıklar
Aa, ışıklar kapandı gerçekten. Durun, ayak seslerini duyuyor musunuz? Hello Neighbor geldi gerçekten. Bakın. Evet, hemen ışıkları açalım. Evet, açın. Koşun arkadaşlar. Koşun. Aa, gerçekten Hello Neighbor burada ve bizimle.
gördün mü?
Çikolatalarımızı almış. Ne yapacağız?
Tuzak kurmalıyız. Bir daha çikolata alalım.
Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki partta Hello Neighbor'a tuzak kuruyoruz.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin.
Hop geçelim. Bu peşini.